Şimdi demeyen dedim mi ben?
Verir misin kız Gülsen?
Karı sen vallahi böyle aynı bunun hesap bana huy
Verir misin kız? Kocana
Vimen demedin mi şimdi?
tuttun eline gidiyorsun.
Şimdi.
Sağlam neden işte ekmek gidiyorsun ben diyor.
Bak bak vimen demedi mi şimdi bak.
Bir ben dedim mi?
dedin. Dedin.
Hayır bir, bir şey demiyor dedim onu Allah bilir salmasın dedim.
Böbreğimi de vermem bir şeyimi de vermem dedi.
Böbreğimi bimen demedim.
İyi tamam.
Yalan konuşma öyle.
Verir misin? Tamam bir daha soruyor.
Hayır Allah'tan başka kimse bilmez onu. Ben büyük konuşmam.
Kız sana büyük konuşma demiyor.
Ya şu
Mesela başa verdi diyor.
sen şu an
Verir misin diyor.
şu anda hasta adam. Verir misin?
Söylemiyor.
İşte bilmiyor.
Vermiyor.
He? Ama babam Allah korusun babam sana verir.
Böbreği de lazım be kimsenin bir şeyini Allah kimseye düşürmeden alsın.
Adam 49 sana düş- 49 sene sana laf konuşamadım. 49 sene düşünmeden vermiş. Böbreğini. Şimdi mi vermeyecek?
Vallahi billah Gülistan da kafayı yemiş arkadaş böyle.
49 sene mi oldu evleneli?
Eskiden böyle değildi yerine göre yerine göre konuşuyor.
Kız şimdi kötü mü bir şey dedim.
Dakika sürmüş başı ya.
Sen millete karşı diyorsun niye vimen diyorsun şimdi?
Allah düşürmesin büyük konuşmuyorsun diyorum ben. Bilmiyorsun demiyorum büyük konuşma kimse bir şeyini kimseye salmasın.
Ey canım öyle ben.
Tamam ba- bana verir misin?
Sen gibi kocadan ne gülmedin ki? Oturup biraz konuşamadık şu şöyle bu böyle. Adam işten geliyor çöp döküyor. Adam işten geliyor sobayı döküyor.
Sana soruyor sana çöp çöpü sana çöpü sormuyorlar.
Adam işten geliyor evi süpürüyor.
Sana soruyor.
Kalkıyorsun sen ayağı bir yatıyorsun kahvaltısını hazırlıyor yiyor gidiyor. Ben öyle bir şey gördün mü?
Daha daha biraz daha reklam et herkese duyur biraz daha.
E, öyle.
Ha.
Allah da görüyor, kulu da görüyor.
Reklam et biraz daha. Sana onu soruyorlar. Şimdi bebeğin sorduğu soru o mu sana?
Ya işine gelmeyecek nasıl?
Niye kız kızıyormuşsun?
Yaptıklarını çek bak vallahi billahi böyle bir karar verirsen bir azalasın da.
Ha. O da döküyordu vaktinde. Niye dökmüyordu? Eniştem de döküyordu ya.
Neyi döküyor işte?
Yukarıdayken çöp koymuyordu şeylikte döküyordu. Niye nankör geliyor?
Çöpü oradayken al gittiyse çöpü bir çöpü döktü başka neyi döktü?
Ey ne dökü ne yapacaktı başka adam iki tane karı var iken.
Şu görev tamamla arkadaşlar.
Beş katlı evden iniyor iniyor çöp döküyor. Orada yerden gidiyordu da döküyordu dökmezdi. Bir çöp döktü ne döktü?
Sabır ve ya Rabbi. Hemen lü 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 bu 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 bağır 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 hemen.
Ya bu niye başka kanala basıyorsun? Ben onu anlayamıyorum seni ya.
Konuşuyoruz. Sohbet ediyoruz.
Ta nereden nereye geçti? Bebek sana bir şey ikimize de bir soru sordu.
Ben yalan konuşmuyorum da büyük de konuşmuyorsun diyor sana. Ha.
Tamam bana bana verir misin?
Kimse seni de bana salmasın, beni de sana salmasın Allah.
Kız salmadı değil öyle bir şey oldu diyoruz ya.
O gün belli olur.
O zaman biz adam arayalım bir kara alayalım dayı biz. Böbrek verecek kara alalım biz bir tane.
Nereden gavurlukla aklınıza geliyor?
Arkadaşlar siz kocalarınıza verir misiniz?
Bakalım soralım. Kocalarınıza veren var mı böbrekini? Kocanız size hep vermiş böbrekini.
Koca gibi kocaysa verir. Canını da verir, her şeyini verir.
Lan hiç kimse veririm demiyor. Hep veririm veririm.
Beddua eden kocaya bok verir. De eskiden şu yerinde yerinde konuşurdu. Bunu bunu atmış bu kafadan.
Şimdi doğru konuşunca kö- kötü ol, kötü konuşuyor.
Doğru mu konuşuyorsun şimdi?
Kız kötü bir şey mi dedim şimdi?
Her şeyi bildiğin halde doğru mu konuşuyorsun?
Sana kadın bir şey demedi ki. Sana kadın diyor ki hasta oldu dedi.
Yürü ben bir şey dedim mi Allah aşkına?
Verir misin dedi. Ya nereden sorduydum kız?
Süleyman, Süleyman'ı tutuyorsun duruyorsun, bir şey çıkarıyorsun sen de.
Kız Gülistan ben nerelere gideyim Gülistan?
Uyuyacak yer geziyor var bir çiçek olmuş.
Vallahi billahi bir çiçek olmuş. Bak hala konuşuyor. Vallahi konuşuyor. 24 saat konuşuyor.
Hep sen haklısın diyeceğim bunu.
Ha? Ha? Sen
Daha o o akıllardan ayrılma. Ya en kötü söyledi laf o.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar şu göreve destek olalım. Nazar boncuğu, TikTok. Görevimiz. Bak işte görüyorsun değil mi? İşte kız kardeş, kız kardeş. Şu kocayı nasıl köle ettin kendine bir sor da bakalım biz de yapalım becerebilirsek. He? Neyi fazla verdin acaba? Bir soralım mı kız yemeğini mi yaptın, şeyini mi, semaverini mi demledin? Neyini demledin kız? Teyzem nereye gidiyorsun sen? Teyzem benim. O benim tatlı teyzem. O benim maşallah yarmagül teyzem benim.
Oturacağım ben.
Ha, masaj yap kendine. Ha, bas oraya iki, iki kere basarsan şey yapar. Sert yapar. Onun adı ne biliyor musun? O masaj aletinin adı ne biliyor musun? Kara Mustafa. Ha? Hadi Kara Mustafa'm, hadi Kara Mustafa'm, hadi Kara Mustafa'm. Aslanım benim be. İş. Bizim Boyabat'ın karalarında bu iş yok mu zaten? İş. İş. Oh. Kız şu Almanya'dan gelen giden yok mu? Şu karıya bir tane getiriversin kız. Hayrına kız. He? Yok mu şu şey gibi bir şeyden? Gönderenin adını koyacağım söz.
Lan git şuradan.
Gönderenin adını koyacağım söz. Bu Almanya'dan geldi. Torlan Ahmet. Var mı Trendyol'da ondan? Aa. Kara Mustafa'nın adı.
Nereden geliyorsun abi? Sigarası yok ya surata bak.
Öksür öksür ölüyor. Civarayı ne yapacak?
İçer. İçer. Civarayı da içer.
Fokur fokur ötüyor bu hoca sabaha da.
Duyuyorsun değil mi? Ama söyleyince öksürmüyorum ben diyor.
Ha, öksürür mü?
Vallahi şimdi çok sinirli hava. Onu sorsak bizi yer. Baksana. Zaten sinir olduğu her halinden belli değil mi? Kralım ne yapıyorsun ya?
Aynı gördüğün gibi.
Sesi soluğun çıkmıyor. Ne bu sinir?
Ee?
Sesi soluğun çıkmıyor.
Yok.
Şimdi sana bir soru soracağım.
Sordu.
Şimdi e, Boncuk Hanım'a böbreğin bir tanesini verir misin böbrek?
Ee?
Boncuk Hanım'a böbreğin bir tanesini verir misin? Böbrek, böbrek. Verir misin boncuğa?
Börek mi?
Evet.
Ya nereden buluyor bunları ben bilmiyorum.
Bo Sen sor hele kız. Anlamadım.
Şaşıracak bir iş ya.
Sor hele Gülistan.
Ya ne böreği ya?
Hastalandı diyelim.
Ya?
Böbreğini verir misin bir tanesini? Boncuk hastalandı. Böbreğini verir misin bir tanesini?
Ya öyle bir şey olamaz ya.
Ya niye olamasın ya?
Hayır.
Eyvah eyvah eyvah.
Oluyor, oluyor.
Hep saçma sapan bu laf.
Oluyor, oluyor. Tekini veriyorlar.
Olmaz hayır.
He?
Sor kızım.
Tutmaz.
Tutarsa verir misin? Tut, tutsa verir misin?
Yok.
Vermez.
Allah'ım ya Rabbim şaşacak bir iş ya.
Baba bana niye kızıyorsun? Televizyonda soruyorlar televizyonda.
Ya bırak onlar bu fısırık laf onlar.
Tamam ben de sana sordum.
Hayır öyle bir şey olamaz.
Niye olamasın ya?
Hayır.
Hastalık bu.
Hayır. Allah'ın verdiğini sağa sola şey yapamaz.
Ferdi Tayfur'a oğlu vermiş he.
Hayır olmaz öyle.
Yalan mı o da?
Hayır.
Ferdi Tayfur'a verdi de yalan. Abi vermez.
Vadesi geldiyse gider.
Tövbe estağfurullah.
Vadisi yoksa yaşar.
Bunlar hiç mi bir iyi gün yaşamamışlar? Ben bilmiyorum.
Sor abam. Sor.
Kendim sor.
Böbreği olan da yaşıyor, olmayan da yaşıyor.
Gülistan teyzem sen verir misin?
Lan git bir, bir bana uydurma milleti.
Tamam bir dakika sana sorusu o duysun bir. Sen verir misin?
Yürüyün.
Kara Mustafa'ya verir misin böbreğini?
Yürüyün tabii.
Vallahi mı?
Tabii.
Hiç düşünmeden verirsin değil mi?
Yürüyün.
Helal olsun kız karı sana.
Ölürsek bir ölürüz, yaşarsak bir yaşar.
Ha? Bak ne güzel söyledi gördün mü?
Vattırı bittiri laf.
Vattırı vüttürü laf olur mu sen yürüyün diyemiyorsun ben işte.
Yok yok öyle öyle yazmıyor Kur'an'da.
Vattırı vüttürü. Niye yapmıyormuş?
Hayır.
Sen yürüyün gelsin yazmasın sen bir yürüyün karıma diyemiyorsun.
Ben hiç ben hiç duymadım öyle hiç.
Karın ölünce sen yaşayıp da ne yapacaksın?
Yok yok.
Ha.
Yalan onlar.
Kim bakarsan kalksana.
Yalan.
Battırı bittiri laf.
Geçen de vereceğim diyordu.
He?
Geçen de vereceğim diyordu.
O sana yürüyün diyor. Diyor da o yürüyün diyor.
Sen de sen. Bana şimdi sinirli bana. Bana sigara almadım ya.
Bak şimdi.
Baksana bakacağım nasıl bakıyor. Ben şimdi görmüyorsun ya ben buradan görüyorum onu. Bak bakışa bakma. Boncuk içeride mutfakta. Yiyecek. Arkadaşlar şurada nazar boncuğu TikTok görevimiz var. 500 kişiyiz. Şunu tamamlayamıyor musunuz? 50 tane nazar boncuğu TikTok ya. Koku bunun TikTok ya. Oramı buramı mı açayım abi? Görev tamamlayacağız. Sizden bir şey istemiyoruz. PK yapmıyoruz. Vallahi alacağız. Aygül. Aygül bebek de ne yapıyor Aygül? Evet. Tatarım teşekkür ederim. Hadi şu nazar boncuğu TikTok'u tamamlayalım. <clears throat> Ne alsam boğazımı alıyor kız benim de. He? Oh, oh anam oh.
Götüreyim mi şunları ben?
Yo ben halledeceğim şimdi.